Merhaba futbol severler. Süper Lig'de heyecan dorukta. Zira şampiyonluk yarışı bu sezon nefesleri kesiyor. İki dev Fenerbahçe ve Galatasaray ilk yarı itibarıyla benzer bir tempo ve güzergahta ilerliyorlar. on ikinci hafta itibarıyla aynı galibiyet ve puan sayısına sahip bu iki güzide kulüp, yılın son haftasına dek yalnızca bir kez İstanbul dışındaki yeşil sahalarda ter dökecekler. İşte takımlarımızın gideceği yolculuğun ayrıntıları ve önümüzdeki periyottaki maç takvimleri. Fenerbahçe'nin önünde iki peş peşe iç saha maçı var. Fatih Karagümrük ve Sivasspor'u ağırlayacak Sarı Lacivertli ekip, bu maçlardan sonra Beşiktaş'la deplasmanda kozlarını paylaşacak. Oldukça heyecan verici bu derbinin akabinde evlerinde Konyaspor ile mücadele edecekler. Fenerbahçe için İstanbul dışındaki tek maç Kayseri deplasmanı olacak. Bu uzak deplasmana gidiş dönüş yaklaşık bin iki yüz kırk kilometrelik bir yol kat edilecek. Ancak bu uzun yolculuğun hemen ardından Fenerbahçe, seyircisi önünde ligin ilk yarısının son maçını büyük rakibi Galatasaray'a karşı oynayacak. Galatasaray takımına geçersek eğer, onlar da benzer bir rota izleyecekler. Öncelikle Alanyaspor'u konuk edecek olan Sarı Kırmızılılar, Pendikspor deplasmanına gidip sonra da Adana Demirspor ile evinde karşılaşacaklar. Galatasaray'ın tek deplasmanı Sivas olacak ve bu yolculuk gidiş dönüş olarak takımı bin dört yüz kilometre uzağa götürecek. Seyahatlerin ardından evinde Fatih Karagümrük'ü ağırlayacak olan Galatasaray, ilk yarının finalinde ise Fenerbahçe'nin konuğu olacak. Her iki ekip de Avrupa sahnesinde Danimarka'ya gidiyorlar. Bu onların ortak noktalarından biri olacak. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde Nordsjælland ile karşılaşırken, Galatasaray ise UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag'ın rakibi olacak. Bu Avrupa yolculuğunda Fenerbahçe'nin ekstra elli kilometre daha fazla mesafe kat edeceğini belirtmemiz gerek. Fenerbahçe dört bin elli, Galatasaray ise tam dört bin dört kilometre uçuş gerçekleştirecek. Ve nihayet her iki takımın da kozlarını paylaşacağı yirmi dört Aralık'taki Süper Lig maçı Kadıköy'de olacak. Bu mücadelenin ardından beş gün geçtikten sonra tüm gözler Suudi Arabistan'a çevrilecek. İki takım Süper Kupa finali için Riyad'da buluşacaklar ve toplamda yaklaşık beş bin kilometrelik bir mesafeyi aşmış olacaklar. Yıl boyu kilometre bakımından birbirine oldukça yakın bir grafik çizdiklerini söyleyebiliriz. İstanbul dışındaki tek lig maçında Sivas'a gidecek. Galatasaray toplamda on bin üç yüz otuz sekiz kilometre, Kayseri deplasmanına çıkacak olan Fenerbahçe ise on bin iki yüz yirmi sekiz kilometre yol yapmış olacaklar. Kim daha iyi performans gösterecek, hangi takım daha fazla galibiyetle ya da daha az kilometreyle şampiyonluk yarışında öne geçecek? Hep birlikte göreceğiz. Önemli olan her iki takımın da bu zorlu maratonu en iyi şekilde tamamlamasını diliyorum. Şimdi hazır olun, çünkü maçlar başlamak üzere ve sizlere heyecan dolu bir futbol serüveni vaat eden bir sezon bekliyor. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dileriz. Hey, merhaba futbol severler. Bugünkü konumuzda konuşulacak çok şey var. Çünkü İspanyol devi Real Madrid, Brezilya'nın yıldız oyuncusu Vinicius Junior'ın büyük bir sakatlık yaşamasının ardından acil olarak forvet arayışlarına girişti. Bu durum transfer dünyasında oldukça ilgi çeken bir gelişme oldu. Vinicius Junior, Brezilya milli takımının Kolombiya ile oynadığı maçta sakarlık geçirdi ve ne yazık ki iki buçuk ay kadar yeşil sahalardan uzak kalacak.
E tabi Real Madrid'in elinde forvet olarak sadece Joselu kalınca, Real Teknik Direktörü Carlo Ancelotti acil çözüm arayışlarına başladı. Duyumlara göre gözler Türkiye'ye ve özellikle de Galatasaray'ın Arjantinli yıldızı Mauro Icardi'ye çevrildi. İtalyan hoca daha önce de takımında görmek istediği Icardi için harekete geçmiş durumda. İddialara göre Real Madrid, Galatasaray'a MauroIcardi için tam on beş milyon euro ödemeye hazır görünüyor. Bu, Galatasaray için oldukça karlı bir transfer olabilir. Çünkü Sarı Kırmızılılar, Icardi'yi Fransız devi P S G'den on milyon euroya kadrosuna katmıştı. İşin ilginç yanı, Galatasaray ona yıllık altı milyon euro ödeme yapıyor ve otuz yaşındaki oyuncu bu sezonun özellikle ilk yarısında takımının en önemli silahlarından biri haline geldi. yirmi karşılaşmada on beş gol atıp üç asiste imza atan Icardi, performansıyla göz doldurdu diyebiliriz. Ancak Real Madrid'in transfer listesinde sadece Icardi yok. Ekip şu an birçok yıldızını sakatlık nedeniyle kullanamıyor. Arda Güler, Eduardo Camavinga, Nacho Fernandez, Aurelien Tchouameni, Jude Bellingham, Dani Ceballos, Thibaut Courtois, Eder Militao ve Kepa'nın tedavileri devam ederken İspanyol devinin bu zor dönemde nasıl bir strateji izleyeceği merak konusu. Bakalım bu transfer gerçekleşecek mi? Eğer olursa hem Real Madrid hem de Galatasaray için nasıl bir etki yaratacak? Galatasaray'da Icardi'nin boşluğunu dolduracak bir isim var mı? Yoksa yeni bir transfer mi gündeme gelecek? Takipte kalın. Bu heyecan verici transfer haberinin detaylarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sezon başında Galatasaray'dan satın alma opsiyonuyla Aston Villa'ya kiralanan ve oradaki kariyerini şekillendirmeye başlayan İtalyan futbolcu Nicolo Zaniolo, İngiltere'de top koştururken yaşadığı deneyimler hakkında konuştu. Zaniolo, Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarında forma giydikten sonra iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonun geri kalanında Premier Lig ekibi Aston Villa'ya kiralandı. Burada yeni bir meydan okumayla karşılaşan Zaniolo, adaptasyon sürecinden ve Aston Villa'da ilerleme kaydettiği zamanlardan bahsetti. İtalyan oyun kurucu, Premier Lig'in ve Aston Villa'nın çekiciliğini dile getirirken, futbolun en üst seviyesinde kendisini kanıtlama arzusunu da vurguladı. İtalyan basınından Gianluca Di Marzio'ya yaptığı açıklamada, Zaniolo adeta bir iyimserlik dalgası yansıttı. Transferi, işlerin kısa vadeli olmadığını ve büyük bir lige uyum sağlamanın zaman aldığını belirtti. Aston Villa için harika bir takım nitelemesini kullanan Zaniolo, takımın kalitesi ve hedefleri konusunda da olumlu konuştu. Takımın çok kaliteli bir kadroya sahip olduğunu dile getiren yıldız oyuncu, yenemeyeceğimiz takım yok diyerek takımın güçlü yanlarını ön plana çıkardı. Önlerinde Tottenham gibi güçlü rakiplerle zorlu maçlar olduğunu kabul eden Zaniolo, Aston Villa'nın bu gibi zorlu engelleri aşabilecek potansiyele sahip olduğunu ve ligin geri kalanında hedeflerine ulaşabileceklerine vurgu yaptı. Galatasaray'dan geçici bir ayrılık yaşayan ve Aston Villa'da kendini göstermeye çalışan Zaniolo'nun Premier Lig'de gol veya asist katkısı yapamamış olması transfer piyasasındaki değerini etkileyebilir. Ancak genç oyuncu performansını artırma ve takımına katkı sağlama konusunda kararlı görünüyor. İtalyan oyuncunun adının bahis skandalıyla anılmasına rağmen Aston Villa'nın onun üzerine yaptığı yatırımın meyvesini toplamayı umduğu belirtiliyor.
Bu beklenti içinde yirmi dört yaşındaki Zaniolo'nun Aston Villa'da nasıl bir yol izleyeceği ve satın alma opsiyonunun kullanılıp kullanılmayacağı merak konusu. kırk beş milyon euro gibi büyük bir rakamın oyuncu için masaya yatırılabileceği, ancak bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği, Zaniolo'nun sahadaki performansına bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Galatasaray'da devre arası transfer heyecanı yaşanıyor ve tüm gözler sol bek pozisyonuna çevrilmiş durumda. Teknik direktör Okan Buruk'un sol bek mevkii için düşündüğü isim ortaya çıktı. LeonardoSpinazzola, Roma'da forma giyen otuz yaşındaki sol bek, sözleşmesinin bu sezon sonunda sona erecek olması sebebiyle Sarı Kırmızılıların transfer gündemine geldi. Spinazzola ile Galatasaray'ın ciddi bir ilgisi olduğu ve yönetime bu doğrultuda bir talepte bulunduğu konuşulmakta. Sarı Kırmızılılar uzun zamandır sol bek mevkiinde sıkıntılar yaşıyor. Bu sezon Leipzig'ten kiralanan ve sol bek pozisyonunda oynayan Angelino'dan beklenen verimi alamayan Galatasaray, bu yüzden rotasını İtalya'ya çevirdi ve Roma'nın tecrübeli oyuncusu Spinazzola'yı listesine ekledi. LeonardoSpinazzola, sol ve sağ bekte görev almasıyla bilinirken aynı zamanda kanat ve merkez orta saha mevkilerinde de oynayabiliyor. İtalya milli takımında yirmi dört kez forma giymiş olan Spinazzola, İtalyan takımı ile Avrupa Şampiyonası zaferinin de sahibi. Kariyerinde bunun yanında Juventus ile Serie A Ligi ve Süper Kupa şampiyonluğu gibi başarıları da bulunan Spinazzola'nın Juventus'tan Roma'ya geçişinde otuz milyon euro gibi bir bonservis bedeli ödenmişti. Sarı Kırmızılı yönetimin, teknik direktörü Okan Buruk'un yüksek beklentileriyle bu transferi gerçekleştirebilmek için İtalya'ya çıkarma yapması ve pazarlık masasına güçlü bir şekilde oturması bekleniyor. Ayrı gözler Angelino'nun Galatasaray'daki geleceğine de çevrilmiş durumda. İspanyol sol bek oyuncu, takımı adına üç karşılaşmaya daha çıkarsa altı milyon euroluk zorunlu satın alma maddesi aktif hale gelecek. Galatasaray'ın Leipzig ile bu maddeyi kaldırmak için yaptığı görüşmelerden olumlu bir sonuç çıkmadı. Okan Buruk ve yönetim, Angelino'yu yalnızca iki maç daha oynatma veya onun bonservisini satın alıp başka bir takıma satabilme opsiyonlarını değerlendiriyor. Angelino'nun Avrupa düzeyinde birçok kulüpten ilgi gördüğü ve Galatasaray'ın bu oyuncuyu kısa süre içinde satmasının mümkün olabileceği ifade ediliyor. Şampiyonlar Ligi A grubundaki Manchester United ve Kopenhag maçlarının ardından Angelino ile ilgili nihai kararın verileceği belirtiliyor. Galatasaray, devre arası transfer çalışmalarını hızlandırırken sol bek mevkii için büyük hamleler yapmaya hazırlanıyor. Okan Buruk'un raporları ve yönetimin stratejisi doğrultusunda hareket eden sarı kırmızılı ekip, devre arası için iddialı bir transfer yapmayı umut ediyor ve bu süreç herkes tarafından yakından takip edilmekte. Merhaba futbol severler. Bugün sizinle Galatasaray'ın futbol dünyasında oluşturduğu büyük yankıyı konuşacağız. Bildiğiniz gibi Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bir hayli önemli bir karşılaşmaya çıkmaya hazırlanıyor. Evet, kırmızı halılar seriliyor çünkü Manchester United İstanbul'a geliyor.
Bu tür dev maçlar öncesinde yönetim kurulları genellikle oyuncuların moral ve motivasyonunu artırmak için çeşitli yöntemlere başvurur. İşte Galatasaray yönetimi de tam olarak bu tür bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Ve haber kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre bu gerçekten büyük bir adım. Sabah gazetesinin haberine göre Sarı Kırmızılıların idarecileri tam olarak bir hafta içinde futbolcuların uzun süredir beklediği alacaklarını ödemeye hazırlanıyor. Burada bahsedilen rakam hiç de küçümsenecek gibi değil. Tam dört milyon euroluk bir meblağ. Evet, yanlış duymadınız. dört milyon euro. Bu hem futbolcuların finansal kaygılarını rahatlatmak için hem de onların bu önemli maça kilitlenmelerini sağlamak için yapılıyor. Manchester United gibi bir devi ağırlayacak Galatasaray, oyuncuların sahada en iyi performansını ortaya koymaları için her türlü detayı düşünüyor. Maç öncesinde yapılacak olan bu ödemeyle yönetim, oynanacak futbolun kalitesini artırarak sarı kırmızılı ekibin Şampiyonlar Ligi'nde başarı şansını yükseltmeyi hedefliyor. Unutmadan Süper Lig'de de Galatasaray'ın yoğun bir dönem geçirdiğini hatırlatalım. Takım, önce Alanyaspor'la kendi sahasında karşılaşacak. Ardından sadece birkaç gün sonra futbol severlerin merakla beklediği büyük maç için Manchester United'ı ağırlayacaklar. Bu tip sıkışık ve yoğun maç trafiği arasında yapılan bu finansal desteğin oyuncular üzerinde önemli bir pozitif etkisi olacağı apaçık. Takımın morali ve motivasyonunu yükseltme adına Galatasaray yönetiminin attığı bu cesur adımı takdir etmemek elde değil. Sonuç olarak yönetim bu hamlesiyle sadece oyuncular değil, aynı zamanda taraftarların da yüzünü güldürmüş gibi görünüyor. Kritik maçlar öncesinde böyle bir destek, takım içi uyumu ve beraberliği de pekiştirebilir. Her şey göz önünde bulundurulduğunda Galatasaray'ın Manchester United karşılaşmasına en iyi şekilde hazırlanmak için elinden gelenin en iyisini yaptığını söyleyebiliriz. Saygıdeğer Galatasaray taraftarları, şimdi sahada futbolcularınızın bu desteği en iyi şekilde kullanıp kullanamayacağını gösterme zamanı. Büyük maçta hepinize bol şans diliyorum. Galatasaray Spor Camiası, eski yöneticilerinden Hilmi Ateş Ünal Erzen'in vefat haberini büyük bir üzüntüyle öğrendi. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan resmi açıklamada Erzen için duyulan derin üzüntü dile getirildi ve ailesine, yakınlarına ve camiaya başsağlığı dilekleri iletildi. Ünal Erzen, Galatasaray Kulübü'nde uzun yıllar hizmet vermiş ve çok çeşitli görevlerde bulunarak kulübün çeşitli kademelerinde etkin roller almıştı. bin dokuz yüz doksan dört ile iki bin yılları arasında yönetim kurulu üyeliği yapan Erzen, Galatasaray'a sadece idari açıdan değil, aynı zamanda kurumsal anlamda da büyük katkılarda bulunmuş bir isimdi. Galatasaray Sportif Anonim Şirketi'nde yönetim kurulu üyeliği, Galatasaray Pazarlama Anonim Şirketi'nde genel müdürlük ve ayrıca Galatasaray Eğitim Vakfı'nda başkan yardımcılığı görevlerini yürütmüştü. Hem iş dünyasında hem de spor yöneticiliği alanında saygın bir kariyere sahip olan Ünal Erzen, Galatasaray Divan Kurulu üyeliği görevinde de bulunarak kulübe olan bağlılığını ve hizmetlerini sürdürmekteydi. Erzen'in vefatı Galatasaraylılar tarafından büyük bir kayıp olarak nitelendiriliyor ve camianın duayen isimlerinden birini kaybetmenin hüznü yaşanıyor. Cenaze töreninin detayları ve tarihine dair bilgiler ise henüz paylaşılmadı.
Galatasaray, hücum hattını güçlendirmek adına çalışmalarını sürdürürken aynı zamanda geleceğe yönelik yatırım yapmayı ihmal etmiyor. Bu kapsamda Maccabi Haifa'da forma giyen genç yetenek AnanKhalaili ile ilgilendiği konuşuluyor. Henüz on dokuz yaşında olan sağ kanat oyuncusu Khalaili, performansıyla birçok Avrupa kulübünün radarına girmiş durumda ve Galatasaray'da bu kulüpler arasında yer alıyor. One'de yer alan habere göre, Sarı Kırmızılı ekip, İsrail'in Maccabi Haifa takımında oynayan Khalaili için resmi bir transfer teklifinde bulundu. Ancak bu ilk teklif Maccabi Haifa yönetimi tarafından geri çevrildi. Yine de Galatasaray'ın genç oyuncu için ısrarcı olacağı ve önümüzdeki günlerde İsrail kulübüyle tekrar masaya oturmayı planladığı belirtildi. Galatasaray'ın hedefleri büyük, Şampiyonlar Ligi, Süper Lig ve Türkiye Kupası gibi önemli kulvarlarda ilerlerken kadronun derinliğini ve kalitesini arttırmak adına Ocak ayı transfer döneminde güçlü ve gelecek vaat eden isimleri kadrosuna katma peşinde. Genç futbolcu AnanKhalaili sadece kulüp takımında değil, aynı zamanda milli formayı giyme başarısını da gösterdi. İsrail milli takımında şu ana kadar iki kez görev alan Khalaili, Avrupa Kupalarında da sahaya çıkma tecrübesine sahip. Şampiyonlar Ligi elemelerinde altı, Avrupa Ligi'nde ise üç karşılaşmada boy gösterdi ve bu maçlarda bir gol kaydederek potansiyelini sergileme fırsatı buldu. İddialara göre Galatasaray genç yetenekle sözleşme imzaladığı takdirde oyuncunun daha fazla tecrübe kazanabilmesi adına onu başka bir lige kiralık olarak gönderebilir. Maccabi Haifa altyapısında yetişen ve yeteneğiyle dikkat çeken Khalaili'nin Sarı Kırmızılıların gelecekteki planlarına nasıl bir katkı sağlayacağı ise transfer gerçekleşirse zamanla ortaya çıkacak. Galatasaray'ın genç yetenekler üzerinden kurduğu gelecek stratejilerinin bir parçası olarak Khalaili, takımın hücum gücüne farklı bir boyut ekleyebilir ve uzun vadede yatırımın karşılığını verebilir. Şu an için kulüpler arası görüşmelerin nasıl sonuçlanacağı ve transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği merak konusu. Ancak Galatasaray'ın genç ve yetenekli isimleri radarına alarak kadrosunu güçlendirme çabaları her daim takdir toplamaya devam ediyor. Hepinizi en yeni gelişmelerle tekrar buluşturmak dileğiyle bu videomuzun da sonuna geldik. Takipte kalın ve gelecek videolar için abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da, günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.